Devlet Su İşleri tarafından Dereköy'de yaklaşık bir yıldır sürdürülen dört etaplı çalışma büyük ölçüde tamamlandı. Doğal afetlere karşı köy sakinlerini koruma amacıyla başlatılan projede bölgede zarar gören alanların yüzde sekseninin tamamlanarak önemli bir aşama kaydedildi. Dereköy bölgesinde yürütülen çalışmalar kapsamında Dereköy Sülekler arası baraja gelen çay hattı, Çavdır Deresi, Karaağaçlı bölgesi, Çavdır Hassıalan mevkii ve Hallandere bölgelerinde kapsamlı düzenlemeler yapıldı. Çalışmaların tamamlanmasıyla birlikte taşkın ve sel riskinin önemli ölçüde azalması bekleniyor. Dereköy Muhtarı Nebi Büyükkeleş, yapılan çalışmaların son yılların en kapsamlı projesi olduğunu belirterek şunları söyledi: “Köyümüzü taşkınlara karşı korumak için Devlet Su İşleri ekipleriyle birlikte yoğun bir çalışma yürüttük. Bu süreçte bizlere destek veren AK Parti Antalya İl Başkanı Ali Çetin'e, Devlet Su İşleri Müdürü Özhan Erdanışman'a, Korkuteli İlçe Başkanı Osman Nuri Kök'e, saha amirlerimize ve emek veren operatör kardeşlerimize şahsım, heyetim ve mahalle halkımız adına şükranlarımı sunuyorum.” Yetkililer, çalışmaların kalan bölümünün kısa süre içinde tamamlanarak Dereköy'ün taşkın riskine karşı tamamen güvenli hale getirileceğini belirtti.